Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine eski performansımıza geri dönüyoruz. Çakma ürünlerden tam gaz devam. Bugün elimizde çakma AirPods Max var. Daha önce Türkiye'de incelendi ama biliyorsunuz çakmalar kaliteden kaliteye değişiyor. Yani çok farklı kalitede çakmalar var. Sanıyorum ki Buffer ve Shift Delete Net P dokuz Max diye bir çakma var. Piyasanın en kötüsü büyük ihtimalle, zaten iki kanalda gömmüş ürünleri. Onları incelediler. Ben böyle bir tık daha iyi olduğunu düşündüğüm bir ürünü satın aldım. Bazı noktalarda görüntü farklılıkları da var. Ama gerçekten nasıl çıkacak bilmiyorum. Ben de sadece fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla biliyorum. Yani çok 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 kaliteli olanı var. Onu da inceleyeceğim ilerleyen zamanlarda ama fiyatı bayağı tuzlu. Yani orijinal fiyatının üçte biri fiyatına falan satılıyor. Yani neredeyse iki bin lira civarında bir şey. Ama deneyimlemek istiyorum. O gerçekten birebir. Yani nokta hatasız yapmışlar. Bakalım, neyse, şimdilik bugün bunu inceleyeceğiz. Hadi be bir şey açalım. Evet, AliExpress'ten sipariş verdim. Paketimiz şu an sağ salim duruyor. Yani poşete koymuşlar. İçine de böyle hissedebiliyorum. Baloncuklu poşet var. Sağ sola temas ettiğinde hasar görmesin diye. Daha öncesinde de bir videomda bahsetmiştim. Artık AliExpress'te bazı ürünleri vergi dahil, yani ön ödemeli vergiyle alabiliyorsunuz. Fakat bu üründe öyle bir seçenek yoktu. O yüzden gümrükte ne çıkacak diye bekledim. O yüzden vergi mevzusuna gelelim. Yine vergiyi patlattılar. Şöyle göstereyim. Gümrük resumi ücreti sekiz lira, damga vergisi seksen kuruş, gümrük vergisi de on sekiz lira altmış iki kuruş kesilmiş. Yani toplamda yirmi yedi kırk iki. Güzel, problem yok. Yani uygun bir vergi bu bence. O yüzden gümrükteki abiler teşekkürler. Şunu da söyleyeyim, ürün tam yirmi bir günde elime ulaştı. Hadi bakalım kutuyu açalım. Hoppa. Şöyle yardık. İçinden havacıklı poşetimiz de çıktı. Güzel paketlemişler ama beğendim. Baya baya iyi paketlemişler. Lan çık ya. Kanter içinde bıraktı beni. Havacıklı poşete sarmış, bir de dört kere sarmış. Yani Allah'ım yarabbim ya. Orijinal AirPods'u böyle yollamıyorlar. Hadi ağzına yüzüne. Geliyor. Hoppa. Attık ama biraz rahatlayalım. Pek beklediğim gibi patlamadı. Uf.
Yanıyoruz Fuat abi. Neyse, ürüne geçelim. Bu arada P dokuz Max'in yani bundan daha kötü dediğim çakmanın kutusu bile bundan daha güzeldi. Bu biraz çirkin bir kutu. Şöyle arkasına bakalım. Wireless headset yazmışlar işte. Ürünün görseli var burada. With Smart Case diyor. Ulan acaba o kabı da mı çıkacak içinden? Bakalım. Logosuz bir çakma bu arada. Air kırk Max olarak adlandırmışlar. Şöyle açalım. Herhangi bir güvenlik bandı vesaire yok. Evet, hafif bir vakum var kutuda. Hoppa. Bunu gönderdik. Evet. Öf. Kalite buradan başladı. U S B tip A'dan micro U S B'ye çeviren bir şarj kablosu. Ardından bir A U X kablosu çıktı. Babalar bizi rahat bırakmışlar. İster kablolu ister kablosuz dinleyebilirsin anlamına geliyor bu. Hadi bakalım. Ee, bunun kabı mabı yok. Nerede smart case? Ölen var ya sizi. İşte burada kontrollerin nasıl yapılacağını yazmışlar. Burada özelliklerden falan bahsetmişler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Arkada da Çince yazıyor. Bunu kenara koyuyorum. Evet, geldik kulaklığımıza. Şöyle bir açalım. Bu arada çanta gayet güzel. Çok kaliteli bir çanta değil ama güzel gözüküyor. Hoppa. Görüntü çok kötü değil. Yani şu süngerler biraz patlatıyor ortalığı. Şimdi buna neden P dokuz Max'ten daha iyi bir çakma dedim, onu anlatayım. Orijinalinde olduğu gibi buraları sünger böyle delikli bir kumaşla kaplamışlar. P dokuz Max'te burayı deri yapmışlar. Suni deri. Ve burası da plastikti. Herhangi bir kafa desteği falan yoktu. Şöyle büyük ihtimalle belli olmuyor ama tırtıklı bir yapı var burada. Normal AirPods Max'in o delikli yapısını görsel olarak yakalamaya çalışmışlar ama tabii ki olmamış. Kulaklığı elinize aldığınızda premium bir hissiyatı yok. Yani tamamı plastikten üretilmiş. Metal bir aksam yok gibi duruyor. Ve tabii bu da yanında hafifliği getiriyor. Hafif olan her şey böyle bir dandiklik hissi yaratıyor bizde. Şöyle doksan derece dönebilen menteşeler var burada. Çok kötü değil bu arada pedler. Yani tabii ki bir orijinali gibi gözükmüyor ama bence normale göre kötü de durmuyor. Normal AirPods Max'te buralar metal ama bunda tamamen A B S plastik kullanmışlar. İşte burada kontrol tuşları vesaire var. En azından böyle işe yaramasa da o çevrilebilen crown denilen tuşu koysalarmış. Onu da koymamışlar. Burada A U X girişimiz, burada micro U S B şarj girişimiz. İnşallah mikrofondur. M yazmış. Mod tuşu sanırım. Çünkü kablolu ve kablosuz seçeneği var. Artı eksi tuşları ve açma kapama tuşu. Bu arada kafa bandı gerçekten yumuşak. Bunu beğendim. Başka da çok bir esprisi yok. Hemen bir kafaya takalım. Heh, left right yazmışlar. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Kafaya oturuşu çok iyi. Biraz sıkıyor bu arada kafanıza. Yanlardan bastırıyor ama ben bu etkiyi de seviyorum. Daha uzuyor mu bu? Uzamıyor. Şöyle söyleyeyim. Menteşeler böyle uzayıp kısalabiliyor ama çok fazla uzamıyor. Benim kafam da çok küçük bir kafa değil, yani ortanın bir tık üstünde büyüklükte bir kafaya sahibim. Motosiklet kullananlar varsa kafa boyum kaska göre large. Yani üç X large kasklar da var, öyle düşünün. Yani çok çok büyük bir kafaya sahip olan adam bunda biraz sıkıntı yaşar gibi geliyor. Çünkü sonuna kadar açtığımda benim kafama cuk oturuyor. Daha büyük bir kafayı kaldırmaz diye düşünüyorum. Şu kafa bandı gerçekten çok rahat. Ben bir kulaklığı çalıştırmak istiyorum. Basılı tuttum açma tuşuna.
Evet, mikrofon değilmiş bu arada bu. Durum ne değilmiş. Bir tane abla power on dedi bastığımda. Bu mavi kırmızı yandığında pairing modu anlamına geliyor. Yani telefona bağlamamız lazım. Şöyle göstereyim, en altta çıktı. AirPods Max yapmışlar adında. Dın dın diye bir ses verdi ve bağlantı kuruldu. Güya içinde Bluetooth beş sıfır teknolojisini kullanan bir çip varmış. Gecikme var mı yok mu onu oradan çıkarabiliriz. Ama ben bir sesini merak ediyorum. Bu arada müzik açarken görüntüsünü de göstereyim kulakta. Bence böyle uzaktan gören bir insan veya detaylı bakmayan bir insan AirPods Max sanabilir bunu. Yani tepeden falan belli oluyor ama yandan çok belli olacağını düşünmüyorum. Hadi bakalım. Bir dakika, biraz daha dinleyeceğim. Bu kadarı yeter benim için. Şöyle söyleyeyim, son ses seviyesi yüksek değil, limitli bırakılmış. Yani öyle çok gürültülü bir şeyler dinleyemezsiniz. Onu başta belirteyim. İkinci duruma gelirsek bir bas var. Çok kuvvetli değil bası da. Fakat acayip bir boğukluk var. Yani bana öyle geldi. Ve ses sanki böyle çok çok uzaktan geliyormuş gibi. Aslında bu benim sevdiğim bir hissiyat ama o boğuklukla birleşince böyle bir kalitesiz hissiyatı yaratmış. Bilmiyorum. Zaten çok bir kalitede aramıyordum, onu söyleyeyim. Biraz daha bakacağım. O böyle bas kickleri pıt pıt vuruyor ama o kulak titretme olayı falan kesinlikle yok. Yani beklentimde çıktı, öyle söyleyeyim. Ne altında ne üstünde.
All the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet, herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Çakmacı Mert geri döndü. Bugün acayip bir video çekiyoruz çünkü daha orijinali çıkmadan çakması çıktı. Başlıktan gördünüz ama tekrar söyleyeyim. Bugünkü konuğumuz çakma AirPods üç. Bu geçtiğimiz Apple tanıtımında, bu M birli iMac'lerin çıktığı tanıtımda AirPods üç bekleniyordu. Bir de fiziksel tuşlardaki komutlarına bakalım nasıl çalışıyor diye. Şimdi şu an müziğimiz durmuş durumda. Açma kapama tuşuna bir kere basıyorum. Evet. Sıkıntısız çalışıyor gibi. Fakat tuşlar ses çıkarıyor, böyle çıkır çıkır bir sesi var, beğenmedim. Bir sonraki müziğe geçelim. Aa, bak burada bir hata var. Artı tuşuna basıyorum, bir sonraki müziğe geçeceği yerine bir önceki müziğe gidiyor.
Evet, eksiye basınca da ileriye doğru gidiyor. Biraz tuhaf olmuş bu. Tekrar durduralım. Başlatalım. Eksi tuşuna basılı tuttuğumuzda sesi kısıyor. Bıraktığınız yerde kalıyor. Artı tuşuna bastığınızda da sesi açıyor. Ama basılı tutmanız lazım söylediğim gibi. Sadece basarsanız geriye alma işlevini yapıyor. Şurada gördüğünüz M tuşuna bastığınızda da A U X ile Bluetooth arasında geçiş yapıyor. Şöyle bir M tuşuna basılı tutuyorum. Bakın hemen bağlantıyı kesti. Bu aslında M tuşunun, yani mod tuşunun farklı bir özelliği. Mod tuşuna üç saniye basılı tuttuğunuzda tekrar yeni bir cihaz aramaya başlıyor. Yani kendini sıfırlıyor. A U X takıp bağladığınızda M'ye bir kere bastığınızda modlar arası geçişi o zaman yapıyor. Evet, öyle çok uzun uzuna test edilecek bir ürün değil. iki saatte şarj olduğunu söylüyor. Bataryası da takribi bence sekiz saat civarı gidiyordur. Fazla bir performans beklemiyorum. Şöyle de tipini size tekrar göstereyim. Yanımanı böyle. Yani gelelim şimdi, biliyorsunuz çakma ürünlere çok alışkınım. Bir çakma için on üzerinden kaç alır diyelim. Bir beş veririm ben. Ama tabii P dokuz Max'e bir verdiğimi varsayıyorum burada. O gerçekten berbat bir çakma. Ya bu da çok iyi bir çakma değil ama hiç değilse görüntüden biraz daha kurtarıyor diyelim. Merak edenler için ürünün linkini aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Sorularınız varsa aşağıda yorumlarda da sorabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.